Homeça. Parçalara ayrılmış dana etleri kuyruk yağında veya tereyağında kızartılıp yağı süzülür. Tencere altına kemik konulduktan sonra üstüne etler dizilir. Tencerenin kapağı kapatılır, kısık ateşte yavaş yavaş pişmesi sağlanır. Düğün çorbası. Un, yumurta, süzme yoğurt, tuz karıştırıldıktan sonra su eklenir. Çorba kaynayınca isteğe göre haşlanmış nohut konur. Düğün çorbasının üzerine tereyağı, kırmızı biber ve nane karışımı gezdirilir. Yaprak dolması. Yapraklar haşlanıp içleri doldurulup tencereye dizilir. Az su eklenerek düşük ateşte pişirilir. Üzerine tereyağı, sarımsak ve salça dökülür. Bazlama. Su, un, tuz, mayayla karıştırılarak bekletilip hamurun mayalanması sağlanır. Küçük parçalara ayrılan hamur yassılaştırılarak saç üzerinde iki tarafı pişirilir. Gözleme. Un, tuz ve suyla hazırlanan hamur önce dinlendirilip küçük parçalara ayrılır. Sonra oklavayla açılır. Saç üzerinde iki tarafı yağlanarak pişirilir. Höşmerim. Kaymaklı süt içine un, tuz karıştırılarak hamur haline getirilir. Dinlendirilir. Hamur tereyağında kızartılır. Ortasına toz şeker konur. Çubuğun bir başka geleneksel yemeği kabak biber dolması, yazma çöreği, tandır böreği, baklava, vişne şerbeti, döşeme ekmeği, turşu, tereyağı, köy peyniri, Çubuğun vazgeçilmez geleneksel yemeklerinden sadece birkaçı. Afiyet olsun.